Mardin'de bir cin reisinin mezarının olduğunu biliyor muydunuz? Bu tepenin Cin Tepesi olarak anılmasının temelinde İslam ve yöresel inançlar yatmaktadır. En yaygın rivayete göre Gırnavaz, Peygamberimiz döneminde Kur'an dinleyerek Müslüman olan ilk cinler toplumunun yaşadığı yerdir. Bu inanç, Kur'an'daki Cin suresiyle ilişkilendirilmektedir. Tepede bu inançlı cinlerin lideri Mir Osman'a ait olduğu söylenen bir mezar bulunmaktadır. Bu türbe tepenin kutsal kabul edilmesinin ana merkezidir. Gırnavaz asırlardır bir şifahane olarak ziyaret edilir. Halk buradaki iyi niyetli Müslüman cinlerin ruhani gücü ve Mir Osman'ın aracılığıyla özellikle psikolojik ve bedensel rahatsızlıklara şifa bulduğuna inanır. Şifa arayanlar tepede bir gece geçirme, adak adama veya türbenin etrafında dönme gibi ritüeller uygularlar. Bazı kaynaklara göre bu ziyaretler için özellikle çarşamba günü tercih edilir. Bu tepeye sadece Müslümanlar değil, bölgenin kadim sakinleri olan Süryaniler ve Ezidiler de ziyaret etmektedir. Bu durum Gırnavaz'ın Mardin'deki ortak manevi mirasın bir simgesi olduğunu gösterir.